Hiçbir güç kısamaz. Bu karar büyük bir utançtır demiş. Kim demiş? Bay Kemal Kılıçdaroğlu. Biliyorsunuz, anımsatayım mı arkadaşlar? Bu zat Kılıçdaroğlu, Bay Kemal CHP'nin başında olduğu sürece ben değil o yağmurlu havada bile su vermeyeceğim. Bunu her yayında anımsatacağım ben. Ben de dedim ki işte aday olmayaydın, seçimi kaybetmeyeydin, bugün bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. İşin acı tarafı dürüst bir siyasetçinin yapması gerekeni yaparak sorumluyum, suç benim, yine beceremedim diyerek gitmiyorsan ya yanarım, gitmiyorsun ya yanarım yanarım, sana verilen oylara yanarım. Bay Kemal Kılıçdaroğlu. Düşündükçe var ya, düşündükçe böyle cinlerim tepeme biniyor. Sinirleniyorum böyle.